En genç illerden biri olduğumuz için en dinamik iliz diyelim. Bundan dolayı da <laughs> bu dinamikliği de artık halkımızla beraber bütünleştirmemiz lazım, göstermemiz lazım. Göstermeye yönelik projeler diyelim. Böyle bağlamış olayım. Evet.
2017 yılından beri trafiğe kapalı bir alan haline getirdik. Burada vatandaşlarımızın sosyal yaşantılarını canlandırdık, şehrimize yeni bir kimlik kazandırdık. Yaklaşık 1500 metrelik bir bisiklet yolumuz var bu İstanbul Caddesi'nde ve toplamda 3300 metreye tekabül ediyor Düzce genelinde. Ayrıca trafiğe kapattığımız cadde ve sokaklarımızda
Bu Avrupa Birliği ile beraber biliyorsunuz yürüttüğümüz bir proje aynı zamanda. Avrupa Birliği'nin fonladığı bir proje. Düzce'de bunları yapmaya çalışıyoruz. <laughs> Yani iddialı demeyelim işte, yani biz halkı dinleyerek halkla beraber çalışmalarımızı yapmaya çalışıyoruz.